Merhaba arkadaşlar. Bölüm 2'ye başlamadan önce bölüm 1'de neler yaptığımızı şöyle kısaca hatırlatayım. Bölüm 1'de Infinite Painter'a nasıl girdiğimizi ve nasıl bir canvas yani bir sayfa yarattığımızı göstermiştim. Şöyle düz bir sayfa yaratmıştık. Şimdi bu düz sayfada neyi nasıl kullandığımızdan bahsedeyim. Şimdi sol taraf, şu tarafta bizim çizim sırasında yani alışık olduğumuz kağıda çizim sırasında kullandığımız aletler var. Nedir? Şöyle basacak olursak. Şu birincisi fırça ya da kalem. Yani şu kalemin karşılığı olan çizim ürünleri. Bunlar kurşun kalem olabilir, kara kalem olabilir, pastel kalem olabilir veya nasıl diyeyim ne olabilir? Sulu boya olabilir, akrilik boya olabilir, özellikli kalemler olabilir. Dijital olduğu için kendi kalemlerinizi kendiniz de tasarlayabiliyorsunuz. Gireceğim tek tek. Şu ikincisi, bakın bir parmak işareti var. Bu nedir biliyor musunuz? Bir boyama yaptınız diyelim. O boyamada hani bazen böyle elinizle dağıtırsınız ya boyayı. Hani biz boya dağıtma diyelim, diyeyim ben. Ama hani blender diye geçiyor. Blend ediyorsunuz boyayı, sulu boyayı, yağlı boyayı. Parmağınızdan şöyle yayarsınız, şöyle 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 yayarsınız. Onu yapan bir şey. Şu silgimiz. Bu silgiyi de kendiniz tasarlayabiliyorsunuz. Boyutlarına kendiniz karar verebiliyorsunuz. Bu da yaptıklarınızı baskı şiddetini ayarlayarak ya da yüzey alanını ayarlayarak kendiniz farklı silgiler de türetebiliyorsunuz burada. Bir altındaki ise burada işte fırçanızın büyüklüğünü, genişliğini yani ucunun genişliğini ayarlayabiliyorsunuz. Blending mode, burada bir sürü mod var. Şöyle açacak olursam hani normal, genelde normali kullanıyoruz ama karartıcı, multiply, color burn, linear burn, darker color. Burada bir sürü. Bunların ben açıkçası yine hepsini bilmiyorum. Genelde normali kullanıyorum ya da seçtiğim kalem ya da fırçanın ne denir, default yani varsayılan özellikleri nelerse onu kullanıyorum. Ondan sonra bir sonrakisi renk. Bakın burada bir renk, bir palet var. Bu paleti de kendiniz tasarlayabiliyorsunuz. Burada basic palet demiş. Ama burada aslında şöyle yapayım. Tıklarsam üstünü. Bakın burada paper palet var. Başka tür bir palet tasarlanmış. Hani ressamın elinde bir paleti vardır. Orada bir takım renkler vardır. Onları karıştırıp bir renkler üretir. Kendi resminde kullanmak için. Siz de burada kendi paletinizi yaratabilirsiniz. Ha, ben genelde kara kalem kullandığım için, çok basit özelliklerini kullandığım için ya da mandala yaparken böyle şeylere ihtiyaç duymadığım için ben her defasında paletten değil, adeta şuradaki seçeneklerden kullanıyorum. Ama istersem buradan da kullanabilirim. Yani buradaki renkleri de, paletteki renkleri de seçebilirim. Ama genelde ben işte buradan bakıyorum. Kendime uygun, yakışan bir renk bulup o rengi kullanmaya başlıyorum. Şununla, şu damla hareketiyle kendiniz bunları hep uygulama sırasında göstereceğim. Sadece şu an menüleri tanıtıyorum. Beğendiğim bir rengi bir daha bulmaya çalışmayıp bu damlacıkla emip fırçamı alabiliyorum. Şu ise bakın bu benim şu an seçmiş olduğum kalemin ucunun özellikleri. Biraz tırtıklı. Opacity dediği şunlar çok önemli özellikler. Bunlardan mutlaka bahsedeyim çünkü çalışırken bunları kullanacağız. Opacity dediği, şimdi daha önce resim yapanlar, resimle uğraşanlar boyanın opaklığını bilirler, görmüşlerdir. Mesela bir beyaz vardır. Kutusunun üzerinde bazen noktayla bazen karelerle şeyi gösterir. Boya ne kadar opak. Yani bir boya vardır, sürersiniz. Şu özellikten de bir kurtulsak da. Tekrar geri geleyim. Opak yaptığınız zaman boyayı sürdüğünüzde alttaki rengi örter. Örtücülüğü diyelim. Değil mi? Opaklık, örtücülük. Bunun 100 yaparsanız çok örtücü. Bunu küçültürseniz örtücülüğü azalıyor. Daha şeffaf oluyor. Alttaki boyayı örtmüyor. Ondan sonra buradan şunu eski haline getireyim. Flow dediği, bunda çok zorlandım. Ne demek istiyor? Yani flow ne demek? Akıcılık demek. Yani şu, boyanız opaktır ama mesela o rengi sanki böyle boyaya fırçanızın ucunu değdirmişsiniz gibi olur. Çok az. Boya böyle uzun sürmez. Uzun bir boya yapamazsınız. Yarı yolda boya biter. Flow'u arttırırsanız o zaman bu boyayı buradan buraya kadar sürebilirsiniz belki gibi. Softness ise fırçanızın ya da kaleminizin, neyi seçecekseniz şeyini gösterir. Yumuşak bir fırça mı? Yumuşak uçlu mu? Sert uçlu mu? İşte yumuşak uçlu olursa, örneğin bir kurşun kalemle çalışıyorsanız bu 9B, 8B gibi bir kalem olur. Eğer yumuşaklığını azaltırsanız da sert uçlu bir kalem veya fırça kullanmış olursunuz. Şuradaki seçenek ise, bunu da bir göstereyim şu an ama kullanmayacağım. Çünkü bu apayrı bir konu. Her kaleminizi buradan detaylıca ayarlayabilirsiniz. Ucunun size'ı, opasitesi, yumuşak olup olmadığı, ondan sonra Basınç miktarları. Bakın basınç, akışkanlık ve tilt. Tilt neydi gene? Yine şaşırdım. Bu tilt konusunu evet deneyerek beraber tekrar hatırlayayım ben. Fırçanızı ne kadar baskılı bir fırça olacak, ne kadar akışkan bir fırça olacak. Bunları buradan tanımlıyorsunuz. Ondan sonra kafa şeysi, şekli. Kafa şeklini kendiniz tasarlayabiliyorsunuz. Bakayım burada benim en çok kullandıklarımdan. Mesela şu angle dediği, yani kaleminizi şöyle yatay mı yoksa dikey mi kullanmak istiyorsunuz? Dik kullandığınızda ne olacak? Açılı yaptığınızda nasıl bir desen çıkacak? Gibi gibi gibi. Buralar benim için gerçekten hani ben profesyonel değilim. Sadece uygulamanın şu an ben nasıl kullanıyorsam onu kullanıyorum. Bir de ayarlarını da buradan yapabileceğinizi gösteriyorum. Çıktım buradan. Şimdi gelelim. Bir kalem seçeyim. Bakın burada inşallah görünüyordur. Çünkü bir otofoküs fonksiyonu var kameranın. Ben onu devre dışı bırakmak istiyorum ama beceremedim. Her kalemin giriş çıkışta galiba kendisi şey yapacak. Otofoküs yapacak ve bütün şeyler bozulacak. Bakın şuradan başlayalım. Pencil'lar var, kalemler. Tabii renkli kalem diye bir şey yok ama kaleminize renk seçerseniz renkli kalem olacak. Burada bir sürü kalemler var. 6B, HB, teknik kalem, efendim konsept kalemi diye bir şey varmış. Bakın burada kalemlerin şekilleri var. Ondan sonra öyle yok ucu kırık kalemler var. Bir şeyler bir şeyler var. Bir sürü bir şey. Şunlar tükenmez kalemler. Bakın burada şu eskiz deneni ben yaratmışım. O yüzden Türkçe. Buradan bir sürü ink dediğimiz veya pen dediğimiz jel kalem varmış mesela. Ondan sonra imza kalemi varmış. Bazılarını hat yazısı yazarken kullanabilirsiniz. Tek tek inceleyeceğiz. Şu mesela inceden başlayıp ince biten kalemler. Kaligrafi kalemleri var. Bir sürü tanımlanmış kalemler var. Ayrıca bunları da siz kendiniz şuradan artıya basıp kalem yaratıp ekleyebilirsiniz de. Yani bunların üzerine çalıştıkça aslında çok da hoşunuza gideceğinden eminim. Markerlar var. Markerlar. Fırçalar var. Bakın burada Filbert fırçalar var. Paintbrush demiş. Akrilik fırçaları var. Guaş fırçaları var. Bunların çok farklı palette knife, yani şu neydi adı ya? Hay Allah. Yani böyle yapyassı bir metal oluyor da böyle boyayı sürtüyorsunuz şeyin üzerine, kanvasın üzerine.
Ondan sonra Allah Allah, neydi onun adı ya? Neyse. Sulu boya fırçaları var. Bunların etkilerini de anlatırım size. Bazı desenli fırçalar var. Mesela bakın burada yaprak demiş. Burada balonlar, küçük küçük hava kabarcıkları gibi şey. Bunları da yaratabiliyorsunuz. Yani benim bir fırçam olsun, şöyle bir çekeyim, orman yapsın diyebilirsiniz. Bu sizin uğraşınızda olur. Ama default'ta sprey boyalar var. Bakın böyle splash şeyler, fışkırtma, mesela kan lekesi gibi bir şey yapabilirsiniz. Yağmur yağıyormuş gibi bir şeyler yapabilirsiniz. Bunlar dijital ortamların getirdiği avantajlar. Bakın bunlar tebeşirler. Görüyor musunuz? Pasteller yani. Şunlar keza öyle, bakın burada sert uçlusu var. Bu ne? Tam görmüyorum ama tasarımla ilgili kalem uçları var. Böyle böyle bir sürü kalem var. Şimdi gelelim. Basitten gidelim. Ha bu arada bir boyayı seçtiniz diyelim. Mesela şunu seçtim. Şuradaki seçtiğiniz kalem ucu en yukarıda gözüküyor. Buraya kırmızı yaparsanız kalbi, bu favori kalemlerim arasına girer. Şuraya girer. Favori kalemlerinizi seçtiğinizde burada gözükür. Ama benim öyle bir niyetim yok. Ben bunu nereden geldim? Şimdi hatırla da gör. Neyse, önemli değil. Şuradan tıklayarak favorilerden çıkartabilirim. Benim en çok kullandığım, kullanmayı sevdiğim kalem ucu. Mesela önce şeyi göstereyim. Mesela 6B'yi göstereyim. Hepsini tek tek gösterecek değilim. Dediğim gibi uygulamalar sırasında bunların detaylarına gireriz. Şimdi mesela burada 6B kalem seçtim. Şimdi bakalım. Rengi beyazdı. Olmadı. Siyahı seçeyim. Siyahı seçeyim. Bakın. Seçemedik. Şuradan siyahı seçeyim. Şimdi çiziyorum. Niye beceremiyorum? Siyah seçememişim. Şöyle yapayım. Heh, anladım. Sorunumuzu anladım. Şimdi burada bir şeyler karalamıştım. Buradan sileyim. Silgi için çok küçük bir silgi oldu. Şöyle büyüteyim. Şuradan da size'ını görürsünüz zaten. Sildim. Tekrar kalemimi seçiyorum. Siyahı seçiyorum. Biraz büyüteyim. Hani bir piksellik bir boya olmuş bu. Bunu biraz büyütelim şöyle gözüksün. Şimdi çiziyorum. Gördünüz mü? Bastırırsam Hafif bastırayım böyle. Çok bastırayım böyle. Yan tutarsam şöyle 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 şöyle. Bakın görüyor musunuz? Yan yanda çizebiliyorum. Sonra bunu silmek istedik. Ha, burada belki şeyi göstereyim size. Parmak. Bakın parmak kullandığımız zaman da mesela burada Blender var. Şurada bir renksiz Blender demişiz. Böyle bir şey varmış. Bununla bakın boyutu da bu. Böyle yaparsam bu, böyle yaparsam bu. Mesela ben bunu blend ediyorum. Parmağımla bu boyayı yayıyorum buraya. Gördünüz mü? Şunları da tabii ince oldukları için kendini göstermiyor ama bakın dik tutarsam size'ı daha da ufalıyor. Böyle yaptıkça daha da büyüyor. Şöyle şöyle şöyle. Ha, bunu bu arada ben rengini de değiştirebilirim. Ha, bunun rengi değişmez yalnız. Bu şey parmakla neydi? Yayma fonksiyonu olduğu için. Bakın mesela burada daha yumuşak bir şekilde belki silmek isteyebilirim ya da işte yaymak isteyebilirim. Bakın böyle görüyor musunuz? Yumuşak olduğu için daha zorlanıyorum ama daha lekesiz bir yayma sağlayabiliyorum. Ya da şunu da arttırayım. Ha, bir de çok yumuşak olmuş. Bunu da %50'ye indirelim. Şimdi bir deneyelim bakalım nasıl oldu. Ha, fazla oldu bu sefer de. Tekrardan gelelim. İyice yumuşatalım. Bakalım nasıl oldu. Flow ne demekti? Elimize çok fazla boya alıyoruz demek. Bunu üzerindeki şu flow'dan ayarlayabilirsem eğer, bakın daha böyle az rengi taşıyorum ve yayıyorum demektir. Kaleme geleyim tekrar. Diyelim ki ben bunu yeşil kalem yapmak istiyorum. Yeşile geldim. Rengini de olmadı. Şuradan şunu şöyle yeşile getiriyorum. Sonra da bunu şöyle bir yeşil yaptım. Şimdi bakalım. Bakın artık 6B kalemim yeşil boyuyor. Sonra geldim. Bunu biraz yaymak istedim. Ucunun boyutlarına bakalım. Evet. Şöyle yayalım. Nasıl? Görüyor musunuz? Ha, peki kalemi değiştirelim. Başka bir kalem kullanalım. Ne kullanalım? Mesela ben Solid Pen veya şu Monoline kalemini beğeniyorum. Şimdi şunları sileyim. Bakın gene geliyorum. Silgimi seçtim. Dev gibi silgim var. Bunu küçültürsem tabii daha ince çalışmış olurum. Şimdi bu kalem normal çizgi çizmek için. Mesela bakın monoline.
Burada mesela favorilerimde gene şurada sprey olacak. Ona bir bakayım. Ha, şu Tapered Inker. Bu da hoşuma giden bir kalem. İnceden kalına. Bakın görüyor musunuz? Kalemin özelliğini. İnceden başlıyor. Siz bastırdıkça rengi kalın kalın gidiyor ve buradan da inceye doğru geçebiliyorsunuz. Başka bir kaleme şöyle bakalım. Mesela sprey var. Sprey boyaya bakalım. Bakın. Böyle. Bunu biraz koyultalım. Biraz koyultalım. Bakın. Hatta bunu mesela rengini değiştireyim. Ne yapalım? Mesela sarılardan gideyim. Efendime söyleyeyim. Bunu üzerine sarı yapacağım. Şimdi farklı yerlerde sarı sürtelim. Biraz bunu ufaltsak. Şöyle, böyle yapayım. Şuralara gördünüz mü? Sarı serpiştiriyorum. Neden böyle çıkıyor? Çünkü hem opasitesi yüksek hem flow, yani çok az boya alıyorum. Biraz daha artıralım bunu. Bakın neler olacak. Gördünüz mü? Daha belirgin bir renk oldu. Şimdi ben bunu kalemimle, parmağımla bu bir dakika şöyle çok küçük olmuş. Bunu biraz büyüteyim. Ve şu şekilde bunu karıştırayım bakalım. Karşımıza ne çıkacak? Gördünüz mü? Yani zaman içerisinde bu karıştırma konularına çok hakim oluyorsunuz. Şurayı bakın parmağımla sanki burayı böyle eziyorum sanki. Orada bir boya var da ben bunu parmağımla dağıtıyorum. Sonra beğenmedim. Peki gel. Pardon. Silgiyi seçiyorum. Silginin rengi ne olursa olsun hiç önemli değil. Ama size'ı çok büyük diyorum ben. Ben o kadar büyük yer silmeyeceğim. Yani şurayı şöyle silmek istiyorum. Ha, silgide şunu ayarlayabilirim. Mesela derim ki bu yumuşak bir silgi olsun. Opasitesi de düşük olsun. Şöyle. Ne demek? Bakalım şimdi. Bakın.
Hard diye silmiyor. Yani bunu hem fırça, silgim yumuşak hem de opasitesi düşük. Yani geçirgenliği, şeffaflığı bakın örtücü. Birkaç defa sürtersem anca silebiliyorum. Şurayı da yapalım. Bakın gördünüz mü? Birkaç defa sürersem burada silebiliyorum. Evet, renk seçimini anlattım. Fırça kalınlıklarını anlattım. Kalem seçimini, parmak ucuyla yayma olayını anlattım. Burada da 3 ana fonksiyon var. Üçü de çok güzel fonksiyonlar. Burayı ve şurayı çok kullanacağız. Kalem seçimi, renk seçimi, kalemin özelliklerini. Çok beğendiğimiz bir kalemse bunu da save edebiliriz demek istiyorum. Bu bölümde burada bitirmek istiyorum. Bir dahaki bölümde bu yukarıdaki fonksiyonları size tanıtacağım. Bu resmimi save etmek istiyorsam, yeri gelmişken söyleyeyim, geçen seferkisinde atlamışım çünkü. Şu köşedeki Home'a basıyorsunuz. Basmasanız da uygulamadan çıktığınızda save ediyor. Şu Home'a basarsanız save edeyim mi diye soruyor. Save edip çıkıyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.